Çiftçilere ve hayvan yetiştiricilerine sağlanan üretimi arttıran Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu meralarda hayvan otlatan çobanlarla bir araya gelerek sohbet etti.
Biraz daha.
Mehmet, sen bu işi öğrenmişsin.
Bizim şey neydi? Başkanım, bu hizmeti yaptığınız için sizden çok çok teşekkür ederiz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Sizin gibi iyi insanlara Allah zeval vermesin.
Yo, önce İHA'yı alalım. İşte biz alalım.
Başımızdan da eksik etmesin. Ee, bu hizmeti yaptığınız için çok çok size teşekkür ederiz. Bütün hayvanlar, sadece bizim hayvanlar değil. Burada kurtlar var, kuşlar var. Bütün hayvanlar bu sizin hizmetinizden dolayı burada bir su içiyorlar. Allah razı olsun.
Her yıl gübre, yem, e, fide desteği, tohum desteğinde bulunuyoruz. E, böylelikle çiftçi sayımız şu anda yüzde yüze yakın artış sağlamış durumda. E, ekili alanlarımızda dört katı artış var. Artık ekilecek alan da kalmadı çok şükür. E, her karış toprak ekiliyor. Ayrıca hayvancılığa her yıl yem desteğinden dolayı da şu anda hayvan sayımızda yüzde elli bir artış var. E, sonra e, hayvan yetiştiricilerimizden böyle bir talep geldi. Meralarda e, su bulmakta zorlanıyoruz. Tankerlerle su getiriyoruz. O da yetmiyor. E, hayvan sayısı fazla. Biz de on bir tane meramıza, Şahinbey ilçemizde bulunan on bir meramıza su kuyusu açtık. E, güneş enerji panelleri koyduk. Elektriğini oradan üreterek açtığımız kuyularda da koyduğumuz depoda suyu depoluyoruz. Ve burada yalaklarımızda hayvanlarımız gelip burada e, sularını içebiliyorlar. E, eğer bunu yapmasaydık kilometrelerce öteye git gel yapıyorlardı. Ama şu anda meranın ortasında su var. Hayvanlarımız, o masum hayvanlarımız da gelip bu sudan istifade ediyor. Sadece koyunlar değil, burada yaşayan her türlü canlı gelip bu sudan istifade ediyor. E, çobanlarımız memnun, biz de memnunuz. Hayvancılığımızın, e, tarımımızın gelişmesi için bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da destek olmaya devam edeceğiz.
Alıyorum efendim.